Merhaba, ben Aydın. Öncelikle sana takipçilerimden birinin son yorumunu paylaşmak istiyorum. Bu aracın neden bu kadar istikrarlı çalıştığını hemen anlamadım. Ama şimdi bu benim yaklaşımımın temeli. Bu yorumu çok içten buluyorum. Ben de bir zamanlar basit şeyleri hafife alıyordum. Zor olanın daha iyi olacağını düşünüyordum. Ama işte bu araç bana huzur ve yapı veren o araçlardan biri oldu. Şimdi seninle adım adım nasıl çalıştığını göstereceğim. Hadi başlayalım. Bugün MACD göstergesini kullanarak piyasayı analiz edeceğiz. Standart değerlerle kullanacağız. Grafiği rahatça analiz edebilmemiz için çalışma alanını düzenleyelim. Öncelikle zaman çerçevesini 5 saniye olarak ayarlayalım. İkinci olarak sona erme süresini de 15 saniye olarak ayarlayacağız. Hadi başlayalım. Yukarı doğru bir hareket olduğunu görüyorum. Ancak bu yukarı doğru hareketin aşağı doğru bir düzeltmesi başlıyor. Bu nedenle aşağı doğru bir pozisyon açıyorum. Gösterge ve fiyat hareketine göre. Şimdi son kullanma süresi geldiğinde biraz daha ayrıntılı olarak açıklayacağım. Bu harika anlaşmanın iyi olduğu ortaya çıktı ve aslında göstergede yukarı doğru bir hareket görüyoruz. Ardından burada bir tersine dönüş var. Aşağı doğru hareketi başladı. Burada ayrıca kırmızı bir histogram görüyoruz. Tüm bunlar aşağı yönlü hareketi teyit edecek şekilde grafiğe yansıtılmıştır. Devam edeyim. Burada göstergede ve grafikte yukarı doğru bir fiyat hareketi görüyorum. Alıcıların bu varlığı aktif olarak satın aldığını görüyoruz. Bu yüzden yukarı yönlü bir işlem açıyorum. Mükemmel. Anlaşma yine başarılı oldu ve biz bundan hiç şüphe etmedik, değil mi? Göstergelerde tam olarak aynı durumu görüyoruz. Elimizdeki histogram da tamamen yeşil bölgede ve buna çok güçlü ve durdurulamaz bir yukarı yönlü fiyat hareketi eşlik ediyor. Bana gelen en yaygın soru özgüven ile ilgili. İnsanlar her şey anlaşılır ama karar verme zamanı gelince şüphe başlıyor diyor. Bu çok normal çünkü en iyi analiz bile yoğun bir içerme içinde ise işe yaramıyor. Bu yüzden seanslarımda karmaşık teoriler yerine açık, tekrar edilebilir adımlara odaklanıyorum. Tek bir araç, tek bir senaryo, tek bir giriş. Her şey şeffaf olduğunda yol karışmıyor. Bu yaklaşım sana uyuyorsa yaz, sana daha fazlasını memnuniyetle anlatırım. Bu arada ben de yoluma devam ediyorum. Burada göstergede bir tersine dönüş yapısı görüyorum. Burada yukarı yönlü hareketin devamında yukarı yönlü bir pozisyon açıyorum. Son kullanma zamanını bekliyorum ve size bu ticaretin özünü açıklıyorum. Burada fark etmiş olabileceğiniz şey güçlü bir yukarı yönlü bir hareket olduğudur. Göstergeye eşlik ettik ve sonrasında bu hareketin düzeltilmesi gerçekleşti.
Ayrıca göstergede bir tersine dönüş hareketi de fark edebiliriz. Çizgileri sıfır işaretini geçer. Buna ek olarak histogram yeşil renktedir ve aslında bu nedenle bir pozisyon açtım. Ben yoluma devam edeceğim. Burada göstergede ve fiyat grafiğinde yukarı yönlü bir hareketin başlangıcını görüyorum. Bu bağlamda son kullanma süresini bekleyerek yukarı yönlü bir ticaret açıyorum. Bu harika arkadaşlar. Bu durumda göstergenin yukarı doğru hareketini, yeşil histogramı ve yukarı doğru fiyat hareketini fark edebiliriz. Hepsi oldukça tutarlı ve sezgisel. Bir kez katılımcılarımdan biri şöyle yazmıştı. Çok okudum ve izledim ama gerçek durumları çözmeye başlayınca anladım. Bu kadar geniş teoriye ihtiyacım yok. Gerçek şu, canlı ortamda nasıl işlediğini görene kadar teori hep teori kalır. Seanslarımda yalnızca net, denenmiş adımlara odaklanıyorum. Tahmin yok, başlangıçtan itibaren takip edilebilen eylemler var. Çünkü en önemli olan sadece bilmek değil, bilinçli şekilde yapmak. Bu yaklaşım sana yakınsa kendin dene. Düşündüğünden daha yakın olabilir. Ben yoluma devam edeceğim. Burada aşağı doğru bir hareket görüyoruz. Aşağı yönlü hareketin devam edeceği umuduyla aşağı yönlü bir işlem açıyorum. Son kullanma süresi sona ermiştir. Anlaşma giriş noktasına oldukça yakın bir noktada tamamlandı. Grafiği açar açmaz sadece yatay bir hareketi fark edebildik. Ancak gösterge genel bir düşüş eğilimi gösteriyor. Sonuç olarak aşağı yönde bir pozisyon açtım ve hepsi bu kadardı. İyi iş çıkardık dostlar. Ben devam ediyorum. Aşağı doğru bir hareket görüyoruz ancak yeşil çubuk grafikler aydınlanmaya başlıyor. Buradan bu aşağı yönlü ivmede bir düzeltme olacağı umuduyla yukarı yönlü bir pozisyon açıyorum. Ve yeşil bir çubuk grafiği görüyoruz arkadaşlar. Keskin bir yukarı yönlü fiyat hareketi. Büyük bir anlaşma. Histogramın rengini kırmızıdan yeşil çevirdiğinin tersine dönüş noktası ve bundan sonra yukarı doğru tersine dönüş hareketi başladı. Tam da beklediğimiz buydu yani. Zamanla kendime basit bir kural edindim. Net bir yapı görmeden karar vermem. Bu kural beni gereksiz girişlerden ve sürekli kaygıdan kurtardı. Artık biliyorum, yapı varsa harekete geçerim, yoksa beklerim. Bu tür prensipleri düzenli olarak kapalı formatta inceliyorum. Ne işe yarıyor, nasıl tanınır ve bu tür yapıların etrafında nasıl bir sistem kurulur diye. Şu anda yol arıyorsan en basitiyle başla. Ben yoluma devam edeceğim. Üst sınırından aşağıya doğru bir pozisyon açtım. Yatay bir fiyat hareketi görüyorum. Ayrıca göstergede aşağı doğru bir hareket görüyorum. Bu durumda fiyatın üst sınırdan itibaren bir aralıkta hareket ettiğini fark edebiliriz.
Alt sınıra doğru bir pozisyon açtım. Tüm bunlara göstergenin aşağı yönlü hareketi eşlik eder. Ben devam ediyorum. Burada fiyatta yukarı yönlü bir hareket görüyorum ve göstergede bundan yukarı yönde bir ticaret açıyorum ve sona erme süresini bekliyorum. Süper dostlar. Piyasayı MACD göstergesiyle analiz etmek bu kadar başarılıydı. Ne düşündüğünüzü ve sorularınız varsa yorumlarda yazın. Bu araç benim için mucizevi olduğu için değil, yapı verdiği için değerli. Artık tam olarak neyi bekleyeceğini, ne zaman harekete geçeceğini ve sonucunu nasıl sabitleyeceğini biliyorsun. Bunu sadece gurur için paylaşmıyorum. Senin de kendi ilerlemeni görebileceğin bir yaklaşım kullanabilmen için paylaşıyorum. Sen de böyle yapmak istiyorsan tüm malzemeler toplulukta hazır durumda. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.